Evet, elektrik yükleri ve elektrik enerjisi ünitesi ile ilgili bir soruyla karşındayım. Ayşe öğretmen, çocuklar tahtaya çizdiğim K ve L elektroskopları artı yüklü olup K'nın yük miktarı fazladır. Aralarındaki anahtarın kapatılması ile neler olur açıklayınız diye bir soru sormuş. Kaan demiş ki dokunma ile elektriklenme gerçekleşirken K'dan L'ye fazla olan artı yükler geçer ve her ikisinin yükleri de eşit olana kadar bu işlem devam eder. Şimdi öncelikle şunu hatırlamamız lazım. Unutmayın, kesinlikle ve kesinlikle artı yükler hareket etmez. Atomun çekirdeğinde bulunan nötronla birlikte sıkışık halindeki bir protonu tutup da çıkarıp böyle lop diye hareket ettiremezsiniz. O yüzden artılar hareket etmez. Etrafındaki elektronları görüyorsanız atomların çevresindeki elektronlar hareket eder. Serbest elektronlar hareket eder. Yani eksi yükler hareket eder. O zaman diyoruz ki hiçbir zaman artı yükler hareket etmez. Her zaman eksi yükler hareket eder. Ve sonuçta atıyorum burada da artı yükler benzer düzeyde gözükse de eksilerin azlığı ya da çokluğu yüklerden kimin daha fazla olduğunu gösteriyor. Bakın 8 tane artı var, 8 tane artı var ama burada 3 tane eksi var. Burada 1 tane eksi var. Bu da demek oluyor ki artılar fazla, pozitif yükü fazla. Burada da ötekine göre biraz daha az bir pozitif var. O zaman fazla eksiler karşı tarafa geçerek eksiler birbirini dengeler gibi oluyor. Ve sonuçta da son durumda da 2 eksili 2 eksili pozitif yüklerin yine fazla olduğu ama son durumda da artı 6 artı 6 olan bir durum oluşuyor. Aynı şeyi düşünebiliriz bunun için. Ama diyor ki bize, yani yaptığım örneğin biraz tersi gibi oldu ama L'nin şu olduğunu düşünün, K'nın bu olduğunu düşünün. O şekilde yapacağız. Sonuçta şöyle bir durum oluyor. L'den K'ya eksi yükler geçecek. Çünkü K'nın pozitif yük fazlalığı var. Mesela 4 tane artısı fazlası olsun. Bunun da 2 tane artı fazlalığı olsun. Bunda eksilik fazlalığı var ya, o eksi elektronlar K'ya geçecektir. Dolayısıyla K'nın yaprakları biraz kapanacaktır. Çünkü pozitif yük yapraklarını açmasını sağlıyordu. Pozitif yük biraz azalınca yaprakları kapanacak. L'nin de elektronları karşıya geçtiği için bu arada pozitif yükü fazlalığı oluşacaktır. Yani biraz daha eksi yükler azaldığı için pozitif yükün fazlalığı oluşacak ve eşitlenecek. Bakın her ikisi toplamda mesela 6 6 bir görüntü oluşturuyor ve üçer üçer toplamda 6 6 bir parlaylaşma oldu. 4'e 8 iken 6 6'da buluştular ve sonuçta ne oldu? Her ikisinde de elektronlar eşitlendi ve fazla elektron K'ya geçtiği için K biraz kapanır, L biraz açılır gibi bir görüntü oluşur. Dolayısıyla cevaplarımıza bakalım. K'nın verdiği cevapla ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur? Sanki Denizli diyor ki yük geçişini yanlış göstermiş. Yani aslında L'den K'ya olacaktı. K'dan L'ye demiş. L'den K'ya eksi yükler geçer dese aslında cevabı doğru olacaktı.